Hayda. Cime, Cemir, Cimir. Cimir. Can.
Oo. Oo. Oo.
Oğlum milletten ateş çıkıyor lan.
Lanet olası oyunu başlat lütfen.
Ammo T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator iki bin on yedide inek bakımı e, ve onların e, yemleme işlemlerinin nasıl yapıldığına dair video çekeceğim. Onları göstereceğim size. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, inekleri beslemek için e, besinde kullanılan e, karışım var. E, işte buna silaj, silaj katıyorsunuz, e, çim, çimen katıyorsunuz ve e, kuru ot katıyorsunuz. Bunu üç karışımı özel bir oranda yapıp o şekilde e, verdiğinizde e, verimlilik yüzde yüz olmuş oluyor. Onu nasıl görüyoruz? Şuradan hemen bakalım. Bakın burada güç besini var. O üç karışımı güzel bir şekilde yaptığınızda bu güç besini artıyor. Yani burayı dolduruyorsunuz. Ve o zaman üretkenlik ve verimlilik yüzde yüz duruma geliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Ben bir tane tarlamı çimen ektim. Çim tarlası olarak, yani böyle çim ektim. İhtiyaç olduğunda buradan e, anızı bu şekilde şey yapıyoruz. Topluyoruz. E, şimdi öncelikle çimeni keselim. Çimenleri şöyle hem ön tarafa alabildiğimiz ve de arkaya aldığımız bir çim biçme makinemiz var. Bunları açalım. Şöyle. Temsili olarak göstereceğim size çünkü bunların yapılmış hali bende mevcut. Ee, hemen bu makineyi açalım. Arkadaki makinemizi de açalım. Bu şekilde işçiye verip, evet işçimiz evet gidiyor. Bu şekilde çimimizi biçiyoruz. Biraz gittikten sonra bırakacağım. <clears throat> Evet. Bunu toplayalım.
Şimdi bu tarlayı biçtik diyelim. Sonrasında şöyle getireyim hemen. Bunları buraya bırakayım. Sonrasında arkadaşlar e, bu az önce biçtiğimiz alet çok ufak bir alanı e, biçiyor. Yani şu alanları da biçtiğimizi farz, farz edersek, varsayarsak <laughs> e, bunu balya yapmak için çok uğraşırız. Onun için bir alet var. Çimleri e, toplayan bir alet. Şu alet. Bu aleti açtığımızda kocaman bir alanı şöyle göstereyim size. Evet, bunu indirip çalıştıralım. Bu aletin kapsadığı yer kadar çimi böyle tek bir şerit hale topluyor. Bu da size e, balya işlemi yaparken kolaylık sağlıyor. Şuraya kadar getireyim, bırakacağım bunu da. Tabi sol tarafta çim biçilmediği için çok fazla birikmedi. Siz oraları biçilmiş varsayın. Bakın tek bir şerit hale getirdi. Sonrasında şunu da şöyle buraya koyalım. Evet. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz aslında. Ee, bu çim e, topladığımız çimleri aslında şöyle, bu arada şu kamyon tırımızı içeride ön önden çekelim. Hemen gösteriyorum. Bakın şu e, yerdeki çimleri toplama makinesi var. Bunun da şöyle çalıştığını göstereyim. Bu yerdeki çimleri bu şekilde toplayarak vagona alıyor. Daha sonra siz o demin gösterdiğim tarladan çimleri toplayınca hemen ineklerin olduğu yere geliyoruz. Evet.
Şu buranın içine koyuyorsunuz. Buraya döküyorsunuz onu. Ee, bütün çimlerinizi bu şekilde buraya döktükten sonra bunu R tuşuyla kapatıyorsunuz üstünü ve bu yüzde yüz olana kadar bekliyorsunuz. Ee, bu silaj haline geliyor. Yani bir karışımda kullanacağınız yem haline geliyor. Şimdi buraya kadar tamam. Sonrasında ee, yemi nasıl yapıyoruz? Ben şöyle yapıyorum genelde. Bir tane saman balyası şöyle güzelce aldık. Hala bir nesne tarafından engelleniyor diye bir uyarı veriyor. Versin, onu sonra bakarız. Şimdi bunu koyduk. Bir tane saman balyası. Şimdi iki tane de çim balyası koyacağız. Mouse'la indirip kaldırdığımız için biraz zor oluyor. Bir tane koyduk. Bir tane daha çim balyası koyuyoruz. Buralar biraz dağınık ama idare edelim. <laughs> Evet, şimdi bir tane e, saman balyası ve iki tane de çim balyası koyduk. Bakın sol tarafta yüzde altmış altı çim balyasını gösteriyor. yüzde otuz üç de saman balyası. Şimdi bu karıştırıcımızı çalıştırıyoruz. Mikserimizi. Ve e, geri kalanını da silaj alıyoruz buradan. Bakın sağ tarafta yüzde yetmiş sekiz yetmiş dokuz doluyor. Evet, bakın sol tarafta üç taraf üç kısımda e, yeşil oldu. O iki e, beyaz üçgenlerin arasında bir değerde toplamanız gerekiyor her zaman. Yani en iyi karışımı elde etmeniz için. Ve bunu buraya gelip I tuşuna basarak boşaltacağız ama ben buradayken basacağım. Gerçi buradayken olmaz. Burada açıyoruz. Boşaltmaya başlıyor. Bakın güç besini artmaya başlıyor. Aynı zamanda silaj kuru ot kısmı da artıyor. Yemlemeyi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu bitene kadar bakalım ne kadar kaldı. Bitiyor. Ve bitti. Yani bir kısmını doldurmuş oldu. Şimdi <clears throat> temizleme işlemini de mesela buradan yapıyorum. Yine B tuşuna basıp buradan e, dışarıya taşan çimleri bu makineyle de toplayabilirsiniz. Daha sonra bunu şöyle dönüp ben şu köşede biriktiriyorum bunları. Bunlar artınca buraya döküyorum. Bunlar artınca e, şuradaki, hemen inerek göstereyim. Buradaki çim balyalarının bir tanesi dört bin birim. Yani bir tanesi dört bin, bir tanesi dört bin, sekiz bin. Yani demin karışım yaparken sekiz bin e, çim balyası koymuş olduk. Bir tane de dört binlik e, saman balyası koyduk. Buradakiler birikince, yani yaklaşık sekiz bini geçtikten sonra ben karışım yaparken oradan iki tane çim balyası değil de buradaki e, birikmiş çimenleri alıyorum. Bu şekilde hani hem e, oraya dökülenleri temizlemiş oluyorum, hem de bir değişiklik oluyor. Sonrasında e, şöyle göstereyim. Şimdi ineklerin bu kısmında saman kısmı da var litre olarak. Şu an elli beş bin iki yüz. Bunu normalde isterseniz e, yine bunun içine saman balyası atıp öğütüp o şekilde de verebilirsiniz. Ama ben oyunda bir artık açık mı diyeyim, bir kolaylık mı diyeyim, bir kısa yolunu buldum. Bu saman balyasını direkt alıyorsunuz. Böyle yalağın önüne doğru geldiğinizde bakın şimdi saman elli beş bin iki yüz. Buraya geliyorsunuz, pıt kayboluyor. elli beş binde elli dokuz bin oldu. dört bin arttı. Bu kısmı bu şekilde yükseltiyorsunuz. Çim kısmı, çim kısmı da şu şekilde. Onu da hemen göstereyim.
Bizim burada yine aynı ineklere ait çim verdiğimiz alan var. Yine isterseniz buraya biriktirdiğiniz çim balyalarını bu şekilde buraya az önce saman attığımız gibi bırakabilirsiniz. Veya e, çim e, biçtikten sonra şu toplayıcı vagon var. Bir traktör yardımıyla çimleri bu vagona toplayıp sonrasında traktörle oraya yanaşıp oraya da bırakabilirsiniz. Sonrasında yine ne var geride? Saman gösterdim. Çim, silaj, kuru, çim, güç besini tamam. Temizliği de az önce göstermiştim. Su var. Suya da gidelim hemen. Su da diğer tarafta. Evet, su kısmı da burada. Ben e, su için burada bir tane traktör bulunduruyorum. Bir tane su tankeri römorkümüz var. Bu römorkü ister su tankerini e, bir e, göl kenarında, nehir kenarından doldurabilirsiniz ama biraz zor oluyor. Ben o yüzden oyunun menüsünde satın alınan kısımlarda su deposu satın alabiliyorsunuz ve bunu uygun bir yere koyabiliyorsunuz. Ben ondan aldım, yakın bir yere koydum uğraşmamak için. Bunun altına gelip R'ye bastığınızda su tankerini dolduruyor. Tabi ücret karşılığında. Çok da fazla bir ücret olmuyor gerçi ama yine de bir ücret alıyor. Sonrasında buraya yanaşıp I'ya bastığınızda su haznesini de doldurmuş oluyor. Yani durum bu şekilde. Ee, tekrar gidecek olursak, buraya gelecek olursak, yani yemleme işini anlattım. Temizlik ve e, hayvanların saman zemini için saman nasıl verildiğini anlattım. Ee, Anız yapmak için dediğim gibi az önce ilk başta gösterdiğim çim biçme olaylarında e, karar vermeniz gerekiyor. Eğer buraya e, silaj yapmak için e, çimden e, toplayacaksanız eğer e, balya yapmadan önce burayı doldurun. Sonrasında burası dolunca geri kalan çimleri balya yapıp e, yem yaparken kullanmak için buraya uygun bir yere dizebilirsiniz. E, aynı şekilde samanı da buğday ve arpadan elde ediyorsunuz. Onları da buraya dizip bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Onun dışında e, ineklerim benim şu an kaç tane? iki yüz sekiz tane inek var. E, üretkenliği şu an yüzde yüz. E, yaklaşık beş buçuk, işte beş saat kırk altı dakika sonra her beş saat kırk altı dakikada bir bir tane inek e, doğuyor, artıyor. Ve e, bunlardan sıvı gübre elde edebiliyorsunuz. Normal gübre elde edebiliyorsunuz ve süt elde ediyorsunuz ve süt e, her saat gece on ikide otomatik olarak satılıyor ve size gelir olarak e, hesabınıza ekleniyor. Yani şu durumda e, yaklaşık bana günde yüz binin üzerinde bir e, ücret geliyor. yüz on yüz yirmi bin civarında bir ücret geliyor. Yani bu, bu inek bakımını yaptıktan sonra gayet güzel bir gelir. Öyle söyleyeyim. Onun dışında da zor bir tarafı yok açıkçası. Yani anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, yorum yazmayı da unutmayalım lütfen. Ee, başka önerileriniz, şikayetleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Başka çekmek, e, çekmemi istediğiniz bölümler varsa onları da yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.